Merhabalar arkadaşlar. Bir pazar gününden daha yine merhaba diyorum size. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hep birlikte kocaman bir aile olduk. Bakalım bugün de yine aklımızdaki kişilerin hayatlarında neler oluyormuş. Bizler bu kadar sevgi ve güzellikler içinde yaşarken bir de aklımızdaki kişilerin dünyalarına bakalım. Acaba onlarda neler oluyor? Şimdi niyet ediyorum Allah'ın izniyle kolektif adına güzel bir açılım yapmaya. İnşallah güzel bir şekilde olur. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye. Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiyi de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kolektifin aklındaki kişiler, kolektif için yapıyorum bu açılımı. Bakalım ne durumdalarmış. Hep birlikte güzel geniş bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişilerin genel gidişatına bakacağız. Zihinlerinden, kalplerinden neler geçiyor, eylem planlarında neler var diye. Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Bu pazar gününde yine çok güzel bir şekilde, çok güzel bir açılım eşliğinde bunu size anlatacağım. Onların hayatında neler oluyor? Belki onlarla konuşamıyorsunuz, belki iletişiminiz kesik. Ama bizler tabii ki sürekli onları takipte olduğumuz için bir şekilde onlardan haber alıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Bakalım zihniyle başlayalım. Kalbinde neler oluyormuş? Bir de eylemlerine bakalım. Eylem planlarında neler var? Güzel bir açılım olmasını temenni ediyorum. Bakalım. Kart kendine attı zaten. Kolektifin aklındaki kişiler, söyle bakalım. Ne hissediyorsun? Zihninde neler geçiyor? Kalbinde neler geçiyor? Eyleminde neler yapmak var? Şöyle bir genel enerjilerine de bakalım aklımızdaki kişilere. Bakalım ne durumdalarmış.
Ay, kartlar kendini atıyorlar zaten. Bakalım aklımızdaki kişilerin hayatında neler oluyor. Rumi'den de bir destek alalım. Bakalım aklımızdaki kişilerin hayatında neler oluyormuş. Güzel, geniş, derin bir açılım yapalım. Şu kartlarımdan da birer destek almak istiyorum. Aklımızdaki kişilerin hayatında neler oluyor? Hep birlikte öğreneceğiz. Zaten her gün düzenli bir şekilde bakıyoruz kolektif adına. Tabii birebir özel açılımlarda bunların cevabını daha net öğrenebilirsiniz. Ama burada en azından duymanız gereken e, konuları duyarsınız. Kolektif olduğu için her şeyi üzerinize almak zorunda değilsiniz. Uyanı alın, uymayanı evrene geri yollayın. Ve hiçbir zaman için yani burada duyduğunuz şeyler için üzülmeyin arkadaşlar. Hani o an böyle düşünür. Mesela akşam olur başka düşünür. Enerji sürekli değişir çünkü. Bakalım ruh hali ne durumdaymış. Bir de ruh haline bakalım. Zihnen ne durumda? Kalben ne durumda? Eylem olarak hangi ruh hali içerisinde? Zaten kategori kategori bakacağım arkadaşlar. Güzel, geniş bir bakım olması için. En derin, en geniş haliyle bakacağız. En azından aklımızdaki kişilere dair biraz ipuçları alıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Zihniyle başlayacağız yine. Hiç şaşırmadım. Finansal sıkıntılar var zihnen.
Şöyle geniş geniş kartlarımı bir hazırlayayım. Ondan sonra detaylara ineceğiz arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişilerin zihnine baktığımda onlarda asla ölmeyen bir şey var. Asla ölmeyen şey ise aranızdaki bağ. Finansal sıkıntıları var, doğrudur. Ama şu anda zihnen o kadar belirsizler ki yani ayın ruhu vermiş. Ay zaten biliyorsunuz yani dişil enerjiyi anlatır. Dişil enerjisi zihnen yüksek. Kendisi bir eril olmasına rağmen hala dişil enerji çalıştırıyor. Dengesi şaşmış yani. Şaşmış çünkü nereden biliyoruz? Finansal sıkıntıları var. Ayın ruhu bize der ki belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin. Yani aklınızdaki kişiler kendini güvende hissetmiyorlar şu anda. Sabır çalıştırıyorlar. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme diyorlar. Zamana teslimiyet, kendini sürece bırakman. Aklınızdaki kişiler zihnen kendini biraz sürece bırakmak istiyorlar. Ama adalet yani Allah diyor bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Yani her ne oluyorsa adaletin yerine gelebilmesi için zaten o dengelerin yer, yeniden yerine oturabilmesi için oluyor. Şimdi onlara baktığımda yakın geçmişte zaten e, kısa bir süre önce aklınızdaki kişiler çok değişken bir ruh halindelermiş. Bir gün iyilermiş, bir gün kötülermiş. Bir gün sıcaklarmış, bir gün soğuklarmış. Yani bakıyorsunuz bir gün geliyor size, ertesi gün yok piyasada. Yani sürekli değişken bir ruh hali içerisindeymiş. Neden diyeceksiniz? Çünkü tembellik daha çok işine geliyormuş. Tembellik ettiği alışkanlıklar, yani kendi konfor alanından çıkmak istemediği için bu onu basiretsizliğe itmiş. Haliyle tabii ki her iki tarafa da üzüntü ve keder getirmiş bu tembellik ve basiretsizlik hali. Şimdiye baktığımda ise yani şu anki enerjisinde ise sizinle aslında sizi biraz kıskandığı enerjiler içerisinde. Hani diyor ki sen nasılsa kendi arkadaşlarına zaman geçiriyorsun. Senin bana ihtiyacın yok diyor. Sizin güzel vakitler geçirmeniz onu adeta çileden çıkarıyor. Kıskançlık krizlerine sokuyor ama tabii ki bunu anlatmıyor size. Kendi içinde, iç aleminde bir gizli kıskançlığı var size karşı. Hani size kıskandığını belli etmiyor ki siz de onu kıskanmayasınız diye. Ee, aslında masumane bir enerjiye geçmiş şu anda. Finansal sıkıntıları var. İki defa verdi zaten. Büyük bir finansal sıkıntı yaşıyor. Tutkuları çok fazla. Şu an istediği tek şey hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak. Köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulup arınmak istiyor aklınızdaki kişiler. Zihninde bunu tasarlıyorlar. Şu anda ama büyük bir mücadele içerisindeler. Herkesle her şeyle çatışma hali içerisindeler. Hiçbir şekilde memnun değiller. Ama cesarete gelecekler. Cesarete gelip artık e, olgunca davranışlar sergilemek istiyorlar.
Kısır bir döngüye girdiğinizi biliyorlar ilişkide. Yani kısır döngü, hani bir şekilde aranıza bu kısır döngü girmiş. Çünkü kendi yaptığı tembellik sebebiyle, ama aklınızdaki kişilerden yine bir iletişim söz konusu. Aklınızdaki kişilerden e, iletişim haberleri alabilirsiniz. Onlar direkt sizinle irtibata geçebilir. Sizden bilgi almak isteyebilir. Sizinle iletişime geçebilir. Şu anda zihninde sizinle iletişime geçme planları kuruyor aklınızdaki kişiler. Zamanında evet size böyle işte seni istemiyorum ki, sevmiyorum ki demiş olabilir ama aslında orada blöf yapmış. Yani gayet de tetikte bekliyor. Sizin e, sizi biraz gözlemlediği süreç içerisinde. Yani bir iyi bir kötü olduğu için hani bir gün e, size değer veriyor. Ertesi gün bakıyorsunuz sizden soğuk. Sürekli bu değişken ruh hali aslında onun yaptığı bir blöften ibaret. Aslında sizi gözlemliyor. Sizin sınırlarınızı ölçmeye çalışıyor. Hele siz ona ne tepki vereceksiniz diye. Kişiye baktığımda biraz size yaptığı haksızlıklar sebebiyle kendi iç dünyasına dönmüş. Aslında masum olan tarafın siz olduğunu gayet iyi biliyor. Bu yüzden de e, hedefini belirlemiş, yönünü sizden yana artık seçmiş. Ama aklınızdaki kişiler yakın bir gelecekte, çok yakın bir süre içerisinde, mesela bir aylık bir süreç içerisinde aklınızdaki kişilerden size eylem var. Haberiniz olsun. Onlar yeni bir vizyonla geliyor. Sizinle aile olmak için geliyor. Sizi çok özlemişler. Tabii ki bu süreçte de sizin şefkatinize ihtiyaçları var. Ee, olgunlaşan ve cesarete gelen bir enerjiyle artık atağa geçiyorlar. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde aklınızdaki kişilerden size eylem var. Haberiniz olsun. Zaten şu anda da sizinle iletişime geçmek için hazırlık aşamasında. Yani yaptığı haksızlıkların, yaşattığı o e, kötü günlerin, kötü durumların gayet iyi farkında. Zaten onun ceremesini şimdi kendisi de çekiyor. Şu anda herkesle her şeyle savaşıyor yani. Ama adalet er ya da geç olacak, siz merak etmeyin. Şimdi aklınızdaki kişilerin kalbine bakacak olursak, bakalım kalben ne istiyorlar. Kalplerine bakacağız şimdi. Hmm, kalp çok güzel geldi. Bakalım.
Şimdi kalbinde aklınızdaki kişiler bir kasırganın içerisinde çok sıkıntılı süreçler geçiriyorlar. Kaos yaratacak ve can sıkıcı e, gelişmeler yaşıyorlar. Şu anda bir e, fırtınanın içerisine girmişler. Diyorlar ki yürek acısı gibi yürek, yani yürek acısı gibi acı yoktur. Şu anda acı çekiyorlar. Kalplerinde büyük bir muhteşem acı var. Aslında kalben gökkuşağının ruhu vermiş. Yani içini darlayan kara bulutlar dağılıyor demiş. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. İyileşecek. Aklınızdaki kişiler zaten burada üçüncü çakraları e, iyileşme dönemine girmiş. Hala iyileşmeye çalıştıkları, hala kendilerini tanımaya çalıştıkları ve tanınmaya çalıştıkları bir süreçten geçiyorlar. Haliyle tabii ki e, onlar hem kendi sınırlarını tanıyorlar, hem e, sizin onları yeniden tanımanızı istiyorlar aslında. Yakın bir geçmişte sizinle zaten e, bir tamamlanma istemiş. Gerçekten e, sizinle güzel bir tamamlanma, artık bir sona gelmek gibi bir kalbinde düşünce geçirmiş. Çünkü değişip dönüşüyormuş, kavuşmak istemiş ama tabii ki yaptığı ihanetin de farkında. Size ihanet etmiş. Ama diyor ki bu ihanetime rağmen eğer diyor yeniden doğarsak, yeniden diyor bu ilişkiye bir şans daha verirsen eğer demiş. Hani ihanet bile etsen ben seninle kavuşmak istiyorum diyor. Hani sen beni kabul edersen biliyorum diyor yaptığım ihanetin farkındayım ama diyor ona rağmen ben seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Şu an her kimin yanındaysa onu istemiyor, sizi istiyor. Kalbinde bunu geçiriyor. Evet, aklınızdaki kişilerle çok güzel bir fırsat var. Sizler yeniden aklınızdaki kişiler size yeniden bir barışma teklifi gösterecekler. Yani küsseniz yeniden bir barışma teklifi geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kişi kalbinde bunun hazırlığı içerisinde. Çünkü bir atılım yapmak istiyor. Evet, aranızda bir kavga, bir tartışma olmuş ve çok kötü bir şekilde birbirinize girmişsiniz. Ama aklınızdaki kişiler e, yeniden bir zeytin dalı uzatmak istiyorlar size karşı. Haberiniz olsun. Bir barış söz konusu. Aklınızdaki kişilerden alacağınız çok güzel bir haber var. Çok güzel bir fırsat ve çok güzel bir şans yaratacak aklınızdaki kişiler. Ama kesinlikle pişmanlar yani size dair hayaller kuruyorlar, korkuyorlar, tedirginler biraz. Ve bir seçim yapmak zorunda kalmışlar zaten bir şekilde. Aklınızdaki kişiler kalben size gelmek istiyorlar ama hala ipleri sizin elinize vermekten yana değiller. Yani ilişkiyi hala bir şekilde kendileri kontrol etmek istiyorlar. Ee, sizden başka sorumlulukları da var. Tabii ki onları da e, hoş görmenizi bekliyorlar sizden. Ama kesinlikle ilişkinin gidişatının e, yani sizin kontrolünüzde değil de kendi kontrolünde olmasını istiyor. Tabii değişim süreci içerisinde bu durumlar değişir mi? Değişir. Stratejik bir hamle yapacak. Size yeniden bir barış teklifi getirecek. E, zaten kendisi de bir harabeye dönmüş. Sabrediyor ama sabrettiği her şey onu harabeye çeviriyor. Yani bir deli cesareti yapacak, tamam mı, aklınızdaki kişiler sizinle bütün olmak için her ne kadar sorunu da olsa, her ne kadar yani e, büyüklerini ve çevresindeki insanları hani kırmak istemese de artık sizinle bir bütünlük sağlayacak. İcap ederse sizin uğrunuza yani herkesi karşısına alacak ve sizinle yeniden bütün olmak için yeniden gelecek. Kesinlikle aklınızdaki kişiler kadın olabilir veya erkek olabilir ama büyük bir pişmanlık içerisindeler. Sizin yokluğunuzda zaten kalbini e, bir sandığa kapatmış. Sizden başka da kimseyi kalbine e, sokmamış zaten. Kimseye kalbinde yer vermemiş. Sadece onun kalbinde taht kuran sadece yani sizsiniz. Sizden başka hiç kimse onun kalbini fethedememiş. Onun kalbinin e, asıl sultanı veya işte asıl kralı veya kraliçesi sizsiniz aslında. Biraz yavaşlama enerjisinde gelecek bir zamanda, çünkü arada bir karma var. Karmik ilişki söz konusu. O karma onu yavaşlatıyor. Ama sizin onu affetmenizi istiyor. Size karşı yoğun tutkuları var. Hani şu anda gelemiyorsa yanında o karmadan dolayı. O onu biraz yavaşlatıyor kalbinde. Kalbinde bu çıkmış ama eylemine bakalım. Hani kalben diyor ki eğer sana gelemiyorsam işte hayatımda yaptığım ihanet hayatımdaki o diğer insan yüzündendir diyor. Onu söylüyor, açık açık itiraf ediyor burada. Ha size etmiyor da burada benim kartlarda gördüğüm bana itiraf ettiği yönünde yani. Çünkü bu onun bilinçaltı. Bilinçaltını kişi sadece kendisi kontrol edebilir. Bir başkasının girmesine izin vermez. Sadece bilen insanlar girebilir. Çünkü bu onun kendi iç alemdir. Yani size şöyle anlatayım. Kendisi anlatmaz bunu size. Yani sizin bilmenizi istemiyor. Ama bizler burada onun bilinçaltına, aurasına girebildiğimiz için olan biten her şeyi görüyoruz. O kişi ne kadar da size itiraf etmese de enerji buraya olduğu şekilde yansıyor. Çünkü bütün insanlar enerjiden ibarettir arkadaşlar. Enerjiyi gizleyemezsiniz. Enerjiyi okumayı bildiğiniz anda kişinin karakterini, huyunu, suyunu, yani atacağı adımı çok iyi bir şekilde kestirebilirsiniz. Eylem planına bakacak olduğumda bu kişinin eylem, hangi eylem planında dediğimde zaten geçmişte bir yol ayrımına gelmiş. Geçmişte bir karar almak zorunda kalmış. Öyle veyahut da böyle. Canı istesin ya da istemesin. Çünkü niye diyeceksiniz, aklınızdaki kişiler felaket şekilde üzüntü çekiyorlar. Çökmüşler ya, bitmişler resmen. Yani kendilerini baskıladıkları her gün yani ölüme bir adım daha yaklaşmış sizinkiler. Her gün için için tükenmişler. Hani bir kor alev gibi yanmışlar, bitmişler, sönmüşler, sonra yeniden alev almaya başlamışlar. Hani ektiğini biçmişler aslında bir şekilde. Size yaşattığı acıları kendileri de yaşıyorlar. Ve fazlasıyla katı katı yaşıyorlar. Yani siz ne yaşıyorsanız o bin mislini yaşıyor, haberiniz olsun. Şimdi eylemine baktığımda eylemde de diyor ki hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor demiş. Yani yaptığı hatalardan ders almadığı her gün daha da yani bir adım uçuruma daha da yaklaşmış. Ölüme bir adım daha yaklaşmış. Çünkü nefes alamıyor. Şu anda evet büyük bir kararsızlık yaşamış. Eylemde hala eylem enerjisinde bir kararsızlık var. Karar vermekte zorlanıyor. İkilemleri var. Verdiği e, karardan da kolay cayabilir. Dengesiz tutumları var çünkü şu anda.
Çok fazla bir dengesizlik yaşıyor aklınızdaki kişiler. E, dinarların ikilisi demiş Rumi'de, alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Yani eylemde bir büyük ikilem yaşıyor. Aslında tek istediği şey bütün yaşamak. Şu anda elinde maddi de bir gücü var. Haberiniz olsun, aklınızdaki kişiler madden de çok iyi bir şekildeler. Ee, şu anda ben onlara baktığımda zaten yakın geçmişte bir yol ayrımına gelmişler. Bir seçim yapmak zorunda kalmışlar. Ve e, savaşmak istemişler ama bu savaşta da yalnız kalma korkuları olmuş. Yani sizin için savaşmak istemişler, artık bir seçim yapmak istemişler ama biliyorlar bu savaşa girerlerse yalnız kalacaklar. Ve ola ki siz de onları istemezseniz yapayalnız kalacaklar. Ama bu kişilerde yalnız kalma korkusu var. Çünkü bu insanların düşmanları var ama çok büyük bir olaymış yani. Sizin konunuz aklınızdaki kişilerin gözünde çok büyük bir olaymış. Bayağı kendi iç hesaplaşmasını, kendi iç mahkemesini yapmış. Belki bazılarımızın gerçek bir mahkemesi bile olabilir. Ama büyük bir yüzleşme, büyük bir iç hesaplaşma yapmış aklınızdaki kişiler. Yani sizin konunuz onların nezdinde çok bayağı önemli ve değerli. Bir önem arz ediyorsunuz yani onların gözünde çok değerlisiniz. Evet, aklınızdaki kişiler biliyor yani sizler onlardan bir etiket istiyorsunuz. Yani size geldikleri zaman sizler zaten yeteri kadar sabretmişsiniz. Diyorsunuz ki artık ben tahtımda oturuyorum, sen benim için ne yapacaksan yap. Ben senin için kılımı bile kıpırdatmam demişsiniz. Onlar da kendilerini baskılıyorlar. Baskıladıkları her günde zaten blokaj yaratmışlar. Hani size karşı duyguları, tutkuları var ama bunu baskılamışlar. Baskıladıkları için de bu onlarda blokaj yaratmış. Kendi blokajlarını yarattıkları için de size gelirken yavaşlama enerjisine gelmişler. Uçurumun eşiğine geldiğini biliyorlar. Çünkü yalanlar söylemişler, size bir sürü yalanlar söylemişler, arkanızdan iş çevirmişler. Hani durumu kurtarmak için olur olmadık yalanlara başvurmuşlar zamanında. Ama şu anda biliyorlar ki söyledikleri her yalan kendi ayaklarına dolanmış. Aslında biliyorlar yani merkezde sizin onları çok sevdiğinizin gayet iyi farkındalar aklınızdaki kişiler. Geçmişte yaşadığınız o güzel günleri düşünüp hayaller kuruyorlar. Artık kalbinin sesini dinlemek istiyor. Zaten kendi kalbinin sesini dinlediğinde bir şeytan olduğunu farkında. Zaten burada da diyor şeytan kartı gelmiş. Hepsi onun suçu, her şey onun suçu, biz hepimiz masumuz diyorsunuz. Ya o da kendi de yaptığı şeyin farkında zaten. Diyor ben şeytanın tekiyim diyor. Açık ve net itiraf ediyor burada. Ama aklınızdaki kişilerin haneyle ilgili mevzuları var. Şu anda bu kişi her neredeyse orada hiç de rahat değil. Aile ve yöne, düzene yönelik meseleleri var. Bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu demiş. Yani bulunduğu yerdeki yuvasında hiç de rahat değil. Acı çekiyor orada. Aslında aklınızdaki kişiler... Anneciğim kenara geç, düşeceksin şimdi. Aslında aklınızdaki kişiler e, sizinle arasındaki bütün bu sorunlara artık bir çözüm önerisi getirmek istiyor. Diyor ki aramızdaki bütün bu sorunlar, sıkıntılar neyse diyor artık bitsin yani. Bitsin, bir rahat nefes alalım diyor.
Yani onlar zaten sizi bırakmaktan yana değiller. Onlar sizi kendi e, yuvaları gibi görüyorlar. Kendi sahip oldukları bir e, parçaları gibi, kendinden bir parça gibi görüyorlar onlar sizi. Çok fazla üzülüyorlar. Çok fazla kendilerine öfke duyuyorlar. Diyorlar neden bu yalanları söyledim? Neden bu kadar acımasız oldum? Neden bu kadar şarlatanlığı yaptım diye kendi kendilerine bir iç muhakeme kurmuşlar. Orada kendi kendilerini yargılıyorlar. Her gün üzüntü içerisinde ve öfke içerisinde kendi kendilerine kızıyorlar. Neden bu olan biten yaşandı diye. Ama tabii ki e, bu kadar öfke ve yalandan sonra o kadar büyük bir pişmanlık ve üzüntü yaşamışlar ki ve sizi de bırakmaktan yana değiller asla. Sizi bırakmak gibi bir düşünceleri yok. Kolektif eğer beni izliyorsanız haberiniz olsun, aklınızdaki kişiden asla sizden vazgeçmek gibi bir niyette değiller. Sizden vazgeçmeyecekler. Hatta bilakis yani eylemlerinde bu yaptıkları şeyi şu anda telafi etmek için eylemlere başvuracaklar. Haberiniz olsun. Zaten yakın bir gelecekte de evet e, biraz sabır çalıştırdıkları durumlar söz konusu olacak. Belki bir takım şeyleri yine erteleyebilirler. Çünkü sabır ve güven çalıştırıyorlar. Size güvendikleri için hani sizler başkasıyla olmazsınız diye sabır ve güven çalıştırıyorlar. Yani burada e, yakın bir gelecekte de yine adaletli bir şekilde olacak. Her ne olacaksa adaletli olacak. Onlar da zaten yani bir iyileşme sürecine girmişler. Yakın bir gelecekte daha da iyileşecekler. Kötü günler artık son bulacak. Ruhsal şifalanmaya da girdikleri için kalpteki yaraları şifa bulacak. Çaresiz kalınan durumlara da zaten derman arayacaklar. Yani yakın bir gelecekte de biraz erteleme enerjisi içerisine girebilirler. Hani şu anda eylem enerjilerine gelip olan biten her şeyi telafi etmek istiyorlar. Ama o kadar çok üzgün ve perişanlar ki birazcık e, dinlenmeye ve şifalanmaya ihtiyaçları var. Siz onlara artık ah mı ettiniz, beddua mı ettiniz, ne yaptıysanız onlar çok fazla acı çekiyorlar. Bakın böyle üzüntü içerisindeler. Resmen üzüntü çekiyorlar. Pişmanlık, öfke, kendilerine kızıyorlar. Yani neden bu olan biten yaşandı diye kendi kendilerini suçluyorlar. Bütün bu yaşanan şeylerden kendilerini suçluyorlar. Eylem enerjisinde aslında telafi etmek var ama biraz sabır çalıştırdıklarını gördüm burada. Biraz yalnız kalma korkuları var, haberiniz olsun. Yani size geldiklerinde ola ki siz onları affetmezseniz diye bir adım atmıyorlar. Ama sizden yana emin olurlarsa gelip zaten bu hatayı telafi etmek gibi bir düşünceye sahipler. Şu anki enerjisinde, bugünkü enerjisinde biraz e, sabır çalıştırdıklarını gördüm ben. Evet, şu anda bir eylem hazırlığı içerisindeler. Bir telafi yapmak için büyük bir eyleme geçecekler. Ama biraz sabır çalıştırıyorlar. Biraz erteliyorlar bu durumu. Ertelemelerinin altındaki yatan sebep de zaten söylediğim gibi yalnız kalma korkuları var. Haberiniz olsun. Yani siz bu insanlara eğer gelsin ben ondan öç alacağım, e, hani nasıl terk edilirmiş ben ona yaşatacağım diye o gözle bakarsanız gelmezler. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü zaten aklınızdaki kişiler onlar da hissediyorlar. Aranızda ruhsal bağlantı olduğu için siz ne hissediyorsanız söylemenize gerek yok. Onlar aynısını zaten biliyorlar. Hissediyorlar yani, o insanlar da saf değiller. Çünkü enerji olduğu haliyle yansıyor. Hele bu ruhsal bağlantıdaysanız Yani sizin aklınızdan geçen her şey onlara olduğu gibi yansıyor. Sizin konuşmanıza veya bakışmanıza gerek yok. Telepatik yoldan, telepatik bağ üzerinden zaten birbirinize öfkeniz, kızgınlığınız her şeyi hissediyorlar. Mesela siz onlara ah ettiyseniz, kızgınsanız gelmezler. Onlara blokaj yaratır. Ve kendileri kendilerine kızgınsalar ki öyle çıktı kartlarda, öfke ve kızgınlık barındır, barındırıyorlar. Geçmişte yaptığı ihanet ve geçmişte yaptığı o yalanlarla, o karmalarla geçirdiği süreç içerisinde o karmalar yüzünden size söyledikleri yalanlardan ötürü yalnız kalma korkuları var. Bir de sabır çalıştırıyorlar arkadaşlar. Yani sizden biraz emin olmaya ihtiyaçları var. Bugünkü enerjilerinde erteleme gördüm ben. Bir telafi olacak mı? Olacak. Bunun bir hazırlığı içerisindeler ama bugün değil. Bugün sadece şöyle bir durum var. Bugün bir plan yapıyorlar. Hani bu yaşanan olan biten her şeyi telafi etmek için. Ama belki yarınki enerjide eylem enerjisi olabilir yeniden. Ama bugün sadece sabır ve güven çalıştırdıkları bir enerji söz konusu. Enerji sürekli değişir arkadaşlar. Bugünkü enerjilerinde sabır ettiklerini gördük. Ve yalnız kalma korkuları olduğunu gördük. Ama yarın daha farklı bir sonuç çıkabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımınız da bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Babi, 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 babi.